Sa'd bin Ebi Vakkas'ın İslamiyet'le şereflenmesi. Sa'd bin Ebi Vakkas henüz on yedi yaşında hareket ve heyecan dolu bir genç idi. Bu sırada bir rüya gördü. Zifiri bir karanlığın içindeyken birdenbire parlak bir ay doğuyor ve o an ayın aydınlattığı yolu takip ediyor. Sonra aynı yolda Zeyd bin Harise, Hazreti Ali ve Hazreti Ebu Bekir'in önünden ilerlediğini görüyor. Kendilerine siz ne vakit buraya geldiniz diye soruyor. Onlar da şimdi diye cevap veriyorlar. Bu rüyasından üç gün sonra İslam'a gizli davet devresinde fevkalade büyük bir cehd ve gayret gösteren Hazreti Ebu Bekir kendisine İslamiyet'ten bahsetti. Sonra da alıp Resul-i Zişan Efendimizin huzuruna götürdü. İslamiyet hakkında Resul-i Ekrem Efendimiz'den malumat alan Hazreti Sa'd hemen orada Müslüman oldu. Nesebi hem baba tarafından hem anne tarafından Peygamber Efendimizle birleşir. Resul-i Ekrem Efendimiz de Hazreti Sa'd da annesi tarafından Zühre oğullarına mensup bulunduğundan Hazreti Sa'd annesi tarafından Peygamberimizin dayısı düşerdi. Bu sebeple Resulü, Resulullah Efendimiz işte dayım Sa'd, böyle bir dayısı olan varsa bana göstersin diyerek kendisine iltifatta bulunuyordu. Hazreti Sa'd'ın Müslüman olması annesi Hamne'nin hoşuna gitmedi. Oğlu atalarının dinini bırakıp yeni dine onun rızası olmadan nasıl tabi olabilirdi? Oğlunun kendisine karşı saygısını ve bağlılığını bilen Hamne, onun İslamiyet'ten vazgeçirip tekrar putperestliğe döndürmek için kararlıydı. Bir gün kendisine şöyle dedi. Allah'ın sana hısım ve akraba ile ilgilenmeyi, anne babaya daima iyilik etmeyi emrettiğini söylesen, söyleyen sen değil misin? Hazreti Sa'd evet dedi. Bunun üzerine asıl maksadını şu cümlelerle ifade etti. Ya Sa'd dedi. Vallahi sen Muhammed'in getirdiklerini inkar etmedikçe ben açlık ve susuzluktan helak oluncaya kadar ağzıma hiçbir şey almayacağım. Sen de bu yüzden anne katili olarak insanlarca ayıplanacaksın. Ne kadar büyük bir imtihan. O güne kadar Hazreti Sa'd annesinin her isteğine boyun eğmişti. Bir dediğini iki etmemişti. Fakat artık o Allah'a iman etmiş ve Resulüne kalbini bütün samimiyetiyle teslim olmuştu. Elbette her şeyini bu iman ölçüsü içinde değerlendirecekti. Annesinin yememekle ve içmemekte inat ettiğini görünce yanına vardı ve ey anne dedi. Senin yüz canın olsa ve her birini İslamiyet'i bırakmam için versen ben yine de dinimde sabit kalırım. Artık ister ye ister yeme.
Ben şöyle yap.
Bu cevap üzerine anne Hamne'nin inadı Hazreti Sa'd'ın hakta sebatı karşısında eridi. Hem yemeye hem içmeye başladı. Böylece bir kere daha küfür imanın şirk tevhidin azameti karşısında ezildi ve mağlubiyetini ilan etti. Hazreti Sa'd ile annesi arasında geçen bu hadise üzerine Cenab-ı Hak Ankebut suresinin sekizinci ayetini göndererek müminlere ebedi bir ölçü verdi. Biz insana ana ve babasına iyilikte bulunmasını tavsiye ettik. Bununla beraber hakkında bilgi sahibi olmanın bir şeyi bana ortak koşmak için sana emrederse artık onlara itaat etme. Dönüşünüz ancak banadır. Ben de yaptığınızı size haber vereceğim. Yani amellerinden bahsediyor. Hamne oğlunu İslam'dan vazgeçirmek için bu sefer başka bir yol denedi. Bir gün Hazreti Sa'd evde namaz kılarken konu komşusunu çağırdı ve hep beraber kapıyı kapatarak onu evde hapsettiler. Ciğerparesini eziyet edecek kadar şirkin kalbini katılaştırdığı Hamne o sırada şöyle bağırıyordu. Ya o burada girdiği yeni dini terk eder veya ölür gider. Şirk ve delaletin kalpleri nasıl karartıp merhamet ve şefkatten mahrum hale getirdiğini bir annenin öz evladına eziyet etmekten çekinmemesinden anlamamız mümkündür. Hadiseler hep Hamne'nin aleyhinde cereyan ediyordu. Çünkü İslamiyet'ten vazgeçirmek için çırpınıp durduğu Hazreti Sa'd'ın peşini oğlu Amir de takip etmiş ve Müslüman olmuştu. Büsbütün hırçınlaşan Hamne bu sefer Amir'in yakasına yapıştı ve tuttuğun dini bırakmadıkça şu hurma ağacının altında gölgelenmeyecek ve yiyip içmeyeceğim dedi. Allah'a imanın ve Resulüne tabi olmanın hadsiz zevkini tadan ve İslam'ın emirlerini ihlas ve samimiyetle yaşayan Hazreti Sa'd annesinin bu yeminini duyar duymaz yanına vardı. Ey anne dedi. Cehennem ateşi durağın oluncaya kadar sakın gölgeleneyim deyip yiyip içme dedi. Bu harika iman, sarsılmaz azim ve irade karşısında anne Hamne'nin elinden susmaktan başka bir şey gelmedi. Müslümanların müşrikler tarafından işkence ve eziyet cenderesine alın, e, alındıkları en çetin bir sıradaydı. Hazreti Sa'd ilk Müslümanlardan birkaçıyla Mekke'nin Ebu Düb vadisinde namaz kılmaktaydılar. Müşriklerin ileri gelenlerinden Ebu Süfyan birkaç müşrikle yanlarına geldi. Yaptıkları ibadetin asılsız bir şey olduğunu iddiaya kalkışınca yaka paça birbirine girdiler. Hazreti Sa'd eline geçirdiği bir deve çenesi kemiğiyle müşriklerden birinin başını yardı. Bunu gören diğer müşrikler cesaretlerini kaybettiler ve kaçmaya başladılar. Müslümanlar da onları vadiden çıkıncaya kadar kovaladılar. Müslümanlardan işte bu kadar korkuyorlar. Böylece Hazreti Sa'd Allah yolunda ilk kan döken sahabe unvanını almış oldu. İslam tarihinde dökülen ilk kan budur.
Aynı zamanda son derece cömert olan Hazreti Sa'd bin Ebi Vakkas cennetle müjdelenen on sahabeden birisidir. Allah Resulü zamanında bütün gazalara katıldı. Uhud Harbi'nde fahri kainata vücudunu siper etti ve müşriklere öylesine ok attı ki Allah Resulü'nün hiçbir faniye nasip olmayan şu hitabına mazhar oldu. Annem babam sana feda olsun ya Sa'd, durma at. Hazreti Ali der ki Resulullah anam babam sana feda olsun cümlesini sadece Uhud günü Hazreti Sa'd için söyledi. Aynı muhaberede Hazreti Sa'd her oku attıkça Allah Resulü ilahi bu senin okundur diyor ve onun için şöyle dua ediyordu. Allah'ım sana dua ettiğinde Sa'd'ın duasını kabul et, atışını da doğrult. Allah'ın Resulü'nün Allahümme ecib davetehü, Allah'ım onun duasını kabul et buyurması sebebiyledir ki kahramanlığı, cesareti ve ok atmadaki mahi, mahareti yanında duasının kabulüyle de şöhret bulmuştur. İslam düşmanlarını onun kılıç ve okundan korkuttukları gibi Müslümanlar da bu sebeple onun dua oklarından korkarlardı. Onu üzmekten son derece çekinirlerdi. İslam'a davetin henüz gizli devresinde ömrünün baharında Müslüman olan Hazreti Sa'd o genç yaşından itibaren bütün ömrünü İslam'a hizmette geçirdi. Hazreti Ömer devrinde İran'a gönderilen ordunun kumandanlığına tayin edildi ve Kadisiye Zaferi'nin kumandanlığını yürüterek Kisra ülkesini fethedip İslam topraklarına kattı. Bu sebeple ona İran Fatihi unvanı verilmiştir. Bugünlük bu kadar.